Vücudun direncini arttıran ozon terapisi bağışıklık sistemini uyararak hastalıkların tedavisinde kullanılıyor.
Ozon tedavisinin etkinliği ozon gazının kan hücreleri üzerinde oluşturduğu reaksiyon sonrasında gözlenir. Ozon tedavisinin etkileri bağışıklık sistemini güçlendirmek ve düzenlemek, yara iyileşmesini hızlandırmak, enfeksiyonlarla savaşmak, genel metabolizmayı düzenlemek ve nöroendokrin sistemi de iyileştirerek hastadaki iyilik halini artırmaktır.
Ozon uygulaması pek çok hastalığın tedavisinde kullanılabiliyor.
Ozon terapisi tansiyon, diyabet gibi sistemik hastalıklarda ya da akut kronik sinüzit gibi veya uçuk zona gibi enfeksiyonlarda, sivilceler ya da atopik dermatit gibi deri hastalıklarında, buna ek olarak vajinal enfeksiyonlarda ya da dirençli sistit gibi idrar yolu enfeksiyonlarında kullanılabilmektedir. Uygulanacak ozon dozları ve uygulama yöntemi hasta, hastalık ve hastalığın sürecine göre belirlenir ve uygulanır. Ancak unutulmamalıdır ki hasta hastalığını tedavi eden hekimin verdiği tedaviye uymalı ve ozon tedavi de ona ek olarak uygulanmalıdır.
Peki ozon terapisi nasıl uygulanır ve tedavi yöntemleri nelerdir?
Günümüzde yaygın olarak kullanılan ozon terapi yöntemleri majör ve minör otohemoterapidir. Majör uygulamada hastadan belirli bir miktar kan alınır ve kapalı bir sistem içerisinde ozon gazına maruz kalınır. Daha sonra aktifleşmiş kırmızı kan hücreleri hastaya geri verilir ve bu şekilde uygulanır. Minör uygulamada majör tedavinin sonunda hastadan yine alınan az miktarda bir kanla enjektör içerisinde ozon gazıyla karşılaştırıldıktan sonra hastaya kalçadan kas içerisine zerk edilir. Minör tedavi majör uygulamanın tamamlayıcısıdır. Ozon tedavi yapıldıktan sonra hastalarda az önce bahsettiğim gibi bağışıklık sistemi kuvvetleniyor. Enerjisi artabiliyor hastanın. Buna ek olarak uykusuzlukta azalma ve daha rahat uyuma gözlenebiliyor. Ozon tedavisi sonrasında hastada halsizlik, tansiyon düşmesi, uykusuzluk, huzursuzluk, bulantı, kusma gibi durumlar gözlenebiliyor. Yine hastalarda grip benzeri semptomlar da gözlenebilir. Eğer lokal uygulama yapıldıysa dolaşımı artırdığı için o bölgede kızarıklık ve ısı artışı da gözlenebilmektedir.